Merhaba hanımlar, YouTube kanalım Zozanın Oyalarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sade yazma üzerine çok güzel, çok zarif bir örnek yapacağım arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben modelimin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelime geçiyorum. Alt safhasını önceden çektim arkadaşlar. Şimdi bir üst modeline geçeceğim. Şimdi iki, üç, üç tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Hemen bakın aynı yere üzerine at, bir kere attıktan sonra sabitliyorum arkadaşlar bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip hemen yapmış olduğumuz yuvanın içine önce bir, önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çekip üzerine bir kere atıyoruz arkadaşlar. Hemen yapmış olduğumuz yuvanın içine sabitliyoruz bakın. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üzerine bir kere aldım. Hemen yapmış olduğum yuvanın içine, son yapmış olduğumuz yuvanın içine bakın bu şekilde önce iki, sonra iki çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane çektik arkadaşlar. Üzerine bir kere alıyorum. Hemen böyle içine sabitledim. Evet arkadaşlar. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane böyle yuva yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi üzerine bir kere atıp böyle son yuvamızın içine sabitliyorum arkadaşlar. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Hemen üzerine bir kere atıyorum arkadaşlar. Bakın son yapmış olduğum yuvanın içine önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Üzerine bir kere alıp hemen bakın son yapmış olduğumuz dörtlü zincirin içine önce iki, sonra iki sabitliyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört. Dördüncü tığ batımıza Üzerine atmadan böyle sabitliyoruz yapmış olduğumuz zincirleri. Böylece köprümüzü oluşturduk arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Hemen yandaki tığ batıya bir kere batıyorum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yöntemle devam ediyorum. Aynı yere bakın. Aynı yere önce iki, sonra iki sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üzerine bir kere attım. Hemen aynı yuvanın içine önce iki, sonra iki çıktım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üzerine bir kere aldım. Bakın hemen yuvanın içine önce iki, sonra iki sabitledim. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Aynı yöntemle arkadaşlar ikinci köprümüzü de oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üzerine bir kere aldım. Hemen son zincirimizin içine sabitledim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş yuvamız oldu şimdi. sekize tamamlayacağız. bir, iki, üç, dört. Üzerine bir kere aldım. Bakın. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Üzerine bir kere aldım bakın. Hemen son yuvanın içine önce iki, sonra iki sabitledim. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Üzerine bir kere aldım. Hemen bakın bu şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, sekiz tane yaptıktan sonra bakın bir, iki, üç, dördüncü tığ batımıza batıyoruz arkadaşlar. Evet, üzerine almadan battım. Şimdi bir kere de çıktım. Bir tane zincir çektim. Hemen yandaki boşluğa sabitledim. Bir zincir çektim arkadaşlar. Bakın. Şimdi köprü sırası böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi içindeki çiçeği nasıl yapılıyor onu göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi krem ipimi aldım. Parmağımı sarıyorum arkadaşlar. Öncelikle ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Evet, şimdi bakın bir, iki, üç, dört tane şey var içinde. Tığ batı var. Şimdi bir, iki, üçüncü tığ batının ortasına sabitledim.
Evet arkadaşlar. Öncelikle sabitliyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı tığ batıya battım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Aynı tığ batısına battım arkadaşlar. Bakın böyle şöyle üçlü dörtlü zincirimiz oldu. üç tane dört zincir. Şimdi koparıyorum ipimi arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, ikincisini de göstereyim. Öncelikle bakın ipimizi böyle tutuyoruz. Şimdi şöyle katlıyorum parmağımın içine. Bir kere zincir çektim. Ucunu çekiyoruz. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapacağım. Bakın bir, iki, üçüncü tığ batıma sabitledim. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Tekrardan aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, tekrardan dört zincir çektim. Aynı yere sabitledim ve ipimi kopardım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oluyor. Ben modelimi çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdiden yorum yapıp abone olan herkese çok teşekkürlerimi iletiyorum. Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel. Çok şık bir örnek arkadaşlar. Ben yaptım. Çok güzel oldu. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.